Merhaba arkadaşlar, Kripto Mania kanalıma tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlere A D A yatırım sisteminden bahsediyor olacağım. Burada arkadaşlar film puanlayarak para kazanabiliyorsunuz. sekiz dolar attığınızda iki dolar direkt olarak günlük kazanç sağlıyor. Hızlı bir şekilde kayıt aşamasını göstereceğim. Sonrasında çekimimizi yapıyor olacağız. Buradan bir e-posta adresi yazıyoruz. Sonrasında bir giriş şifresi yazıyoruz. Yine para çekme şifrenizi yazdıktan sonra davet kodumu görüyor olacaksınız. Kayıt olmak butonundan direkt kayıt olabilirsiniz. Benim bir hesabım var. Hemen giriş yapalım. Evet, giriş yaptıktan sonra sizlere direkt olarak buradan müşteri hizmetlerinin linkini vesaire veriyor. Telegram grupları da burada arkadaşlar. Yine buradan bakabilirsiniz. Minimum sekiz dolar, iki dolar çekim yapabiliyorsunuz demiştik. İkinci seviyede elli sekiz dolara on altı dolar çekebiliyorsunuz. Üçüncü seviyede yüz doksan sekiz dolara da altmış dolar veriyor. Sistemin riski bu şekilde mevcut. Sonrasında arkadaşlarınızdan yüzde on üç komisyon var. Diyelim arkadaşınız bin dolar attı. yüz otuz dolar ek bonus alıyor olacaksınız. İkinci seviye üyelerden yüzde üç, bin dolara otuz dolar. Üçüncü seviyeden yüzde bir, bin dolara on dolar alıyor olacaksınız. yirmi dört saat içinde bin dolar yüklerseniz yine arkadaşlar buradan da çeşitli ödüller alacaksınız. iki bin dolar, beş bin dolar vesaire. Buraya kapatıyorum. Şimdi şurada gönüllü varlıklar kısmı var. Buraya tıkladığınızda e, yatırım yapmak istediğiniz coin'i seçiyorsunuz. Ben T R X'i kullanıyorum. Bizlere verilen adresi kopyalıyoruz. Buraya yatırım yaptıktan bir ila üç dakika içerisinde şarj işlemi tamamlandı diyerek onaylıyoruz. Onayladıktan sonra arkadaşlar şöyle derece, derecelendirme kısmı var. Öncelikle V I P'den şuradan sekiz dolara aç diyoruz. Paketin kilidini açtım. Gelir elde etmek için tıklayın diyor. Hemen diyerek derecelendirme diyorum ve bir tane videoyu açıyorum.
There's a version of you that watches, and there's a version of you that does it.
Evet, şöyle derecelendirdim. Şimdi puanımı verdiğimde direkt iki dolarım gelmiş oluyor. Buraya tıklıyorum ve geri çekilmek diyorum. T R C yirmi U S D T ile çekeceğim. Buraya para çekme adresimizi hemen girelim. Onaylamak diyerek onaylıyoruz. Para çekme başarılı dedi arkadaşlar. Sonrasında da arkadaşları davet et bölümüne giriyorum ve davet bağlantısını kopyalıyorum.
Buradan da arkadaşlarınızı davet ederek yine komisyon kazanıyor olacaksınız. WhatsApp, YouTube gibi yerlerden davet edebilirsiniz. Paramız geldiğinde videoyu tekrardan başlatıyor olacağım. Evet dostlarım, şu anda cüzdanımıza iki dolar giriş oldu. Bu şekilde kazanç sağlamaya çalışıyoruz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Herkese iyi kazançlar dostlarım.